Bir yandan da arkadaşlarım görsellerle, görüntülerle e, bizim yayınımızı desteklerken ben de aynı zamanda e, sizlere başlıkların dışında detayları paylaşmaya başlayayım. Dediğim gibi yaklaşık kırk beş dakika kadar önce başladı İsrail tarafından bu saldırı. Hatta şöyle bir geçmişine değinecek olursak, cumartesi gecesi on üç Nisan'ı on dört Nisan'a bağlayan gece tüm dünya üçüncü Dünya Savaşı mı başlıyor tedirginliğiyle İran'ın beklenen o misillemesini e, izlemişti canlı yayınlarda. Neden beklenen diyorum? Çünkü onun iki hafta öncesinde de İran'ın Suriye'nin başkenti Şam'daki büyükelçiliğine bir saldırı gerçekleştirmişti İsrail. Bu İran topraklarında olmuyordu ama Suriye'de İran'ın büyükelçiliğine, yine bir nevi İran toprakları sayılabilecek bir noktada büyükelçilikte böyle bir saldırıda pek çok İranlı komutan da hayatını kaybetmişti İsrail'in saldırısında. İran'da bunun misillemesini gerçekleştireceğini o günden itibaren tüm dünyaya, Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere duyurdu. E, yapmaması noktasında pek çok kez uyarıldı ama son olarak Amerika Birleşik Devletleri'ni de son anda tekrar uyardığı noktasında bir takım bilgilerle, tıpkı bu saldırıda olduğu gibi e, gece saatlerinde İsrail'in başkenti Tel Aviv'e yönelik hava saldırısı başlamıştı. E, onun da ayrıntılarına yine ilerleyen dakikalarda gireriz ama şimdi de onun karşılığını verdi. Sonraki gün e, İsrail Cumhurbaşkanı biz barıştan yanayız, olayın büyümesini istemiyoruz e, şeklindeki açıklamalarla misilleme yapmayacağı yönünde bu intibayı oluşturan açıklamalar yapmıştı. Bir sonraki günse durum tam tersine döndü. Netanyahu'nun savaş kabinesi diğer partilerden de oluşan, muhalif partilerden de oluşan, sadece Netanyahu hükümetinden değil, hepsinin toplandığı bir savaş kabinesi var. Gazze'de bir yandan biliyorsunuz aylardır, altı ayı aşkın bir zamandır o savaş kabinesi tarafından da şekillendiriliyor sivillere yönelik saldırılar. Ve o savaş kabinesinden çıkan karara göre bir misilleme yapılmasına karar verildi. Nasıl yapılacağı, ne zaman yapılacağı konuşuluyordur, konuşuluyordu günlerdir ve birkaç gün sonrasında, işte bugün ayın baktığımız zaman artık on dokuzu, tam beş gün sonrasında bir cevap gelmiş oldu ve e, aynı zamanda İran topraklarında mı olacak yoksa diğer noktalarda mı diye merak edilirken İran'da e, şu an için İsfahan'da ve Tebriz'de bu saldırılar başlamış oldu. E, kısa sürer mi, devamı gelir mi? Ben hemen sonlanacağını düşünmüyorum. Ee, en azından İran'ın yaptığı gibi birkaç saat sürebilir. Bu saldırıların birazdan ilerleyen dakikalarda devamı gelebilir. Farklı şehirler hedef alınabilir. Nükleer tesislere saldırılması ciddi riskler oluşturuyordu. Şu an için e, baktığımızda henüz bir nükleer tesis hedef alınmış değil İran topraklarında ama sonraki saatlerde olur mu olmaz mı biz de takip edeceğiz. Büyük ihtimalle